Öğretmenim kanalından yepyeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Evet, konumuz kesirler. Bütün, yarım ve çeyrek kavramlarının neler olduğunu öğreniyoruz. Evet, bütünle başlayalım. Gördüğünüz gibi şekillerde de görüldüğü gibi, evet, bütün kar, bir karpuz, bütün bir elma, bütün bir ekmek, bütün bir e, şekil var burada. Bir kare şekli var. Evet, o zaman şunu diyebiliriz ki bir nesnenin tamamı bütün olarak adlandırılır. Evet, nesnemiz tamsa biz bunu bütün olarak adlandırıyoruz. Evet, yarım kavramını anlatmak istersek gördüğünüz gibi bakın karpuzumuz bölünmüş. Evet, elmamız da bölünmüş, ikiye bölü, yarısını almışız, ikiye bölmüşüz. Evet, burada ekmeğimiz bölünmüş. Şeklimizi ikiye bölmüşüz. Gördüğünüz gibi bu kısmını yarım olarak adlandırıyoruz. O zaman bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde parçalardan her birine yarım denir. Evet, karpuzu bölmüşüz. Gördüğünüz gibi ikiye, bir parçasına yarım diyoruz. Elmayı bölmüşüz. Bir parçasına yarım. Aynı şekilde ekmeği bölmüşüz ortadan ikiye. Bir, bir parçasına yarım. Burada da şekilde de ikiye böldüğümüzde evet parçalardan iki eş parçadan birine yarım diyoruz. Evet, çeyrek nedir? Çeyrek bir bütünün dört eş parçaya bölündüğümüzde parçalardan her birine verdiğimiz addır çeyrek. Evet, bunu en iyi bu şekilde görebiliyoruz. Bakın bu kare şeklini ne yaptık? Dört eşit parçaya böldük ve parçalardan bir tanesine çeyrek diyoruz. Aynı şekilde ekmeği de dört eşit parçaya böldük. Bir parçası çeyrek. Elmamızı dört eşit parçaya böldük. Bir tanesine çeyrek diyoruz. Evet, karpuzumuzu da dört eşit parçaya böldük ve çeyrek. Evet, e, burada eşit kavramı çok önemli kesirlerde. Evet, parçalar eşit bir şekilde bölünmesi gerekiyor. Evet, iki eşit parçaya bölündüğünde parçalardan biri yarım, dört eşit parçaya böldüğümüzde parçalardan birine de çeyrek diyoruz. Evet, bunu e, şimdi şu örnekte çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi dört tane arkadaş var. E, bir tane bütün elma var. E, hepsi elmayı yemek istiyorlar. E, dört arkadaş da elma yemek istiyorlar ama bir tane elmaları var gördüğünüz gibi. Evet, bunun için eşit ve eşit miktarda yemek istiyorlar. Bu önemli. Ne yapacağız? Önce bakın ne yapmışlar? Bütün elmayı iki tane yarıma bölmüşler.
Sonra yarımları da ikiye böldüklerinde, evet bakın dört tane çeyrek elde etmişler. Gördük değil mi? Evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. Bir bütünün içinde dört tane çeyrek vardır. Bir yarımın içinde iki tane çeyrek vardır diyebiliyor muyuz? Evet, diyebiliriz. Bu e, anlatım, bu şekil bütün, yarım ve çeyrek kavramını en iyi algılayabileceğiniz, anlayabileceğiniz bir anlatımdır. Evet, şimdi e, bir bütünün e, kaç yarım ettiğini söyleyelim. Bir bütün iki yarım eder. E, bir bütün kaç çeyrek eder? Bir bütün dört çeyrek eder. Bir yarım kaç çeyrek eder? İki çeyrek eder. E, iki tane yarım kaç ne yapar? Bütün olarak bir bütün eder. Dört tane çeyrek bir bütün eder. Evet, şekillerle bakalım, şekillerle anlamaya çalışalım. Ee, evet, bu şeklin ne kadarı boyanmış? Yarısı boyanmış. Bu şeklin tamamı, yani buna biz ne diyoruz? Bütün diyoruz. Bu şeklin ne kadarı taranmış, boyanmış? Çeyreği. Yani o zaman bunun e, çeyrek, bunu bütün, bunu da yarım olarak adlandırıyoruz. Evet, aşağıdaki kesir ifadelerini şekil üzerinde göstererek çizelim demişim ve ben bunu sizler için yaptım. Ee, evet, şu burada yarım çizmemi istemiş. Ben evet ikiye ayırdım. Yarısını boyadım. Burada çeyreği göstermemi istemiş. Dört eşit parçaya böldüm bütünü. Bir parçasını taradım. Bu çeyreği gösteriyor. Burada da bütünü göstermemi istiyor. Bütünü de nasıl gösteriyorum? Tamamını tık boyayarak bütünü gösteriyorum. Evet, bu soru tipinde de e, boşlukları doldurmaydı. Ben bunları sizin için hazırladım. Şimdi bir bütün içinde kaç tane yarım vardır? Onu soruyor bize. Bir bütün içinde kaç yarım vardı hatırlayalım. İki yarım. Bir bütün içinde kaç tane çeyrek vardır? Hatırlayalım. Bir bütün elmadan gelsin aklımıza. Dört arkadaş eşit miktarda paylaşmışlardı. Evet. Bir bütün içinde dört çeyrek var. İki yarımın içinde kaç tane çeyrek vardır? İki yarım, dört çeyrek vardır. Bir yarım Kaç çeyrekten oluşur? iki çeyrekten oluşur. üç bütün kaç çeyrekten oluşur? üç bütün. Bakın. Şimdi bir bütünde dört çeyrek olduğuna göre üç tane dört. Oradan buluyoruz, hesaplıyoruz. sekiz yarım kaç çeyrek eder? Evet. Bir tane yarımda kaç tane çeyrek vardı? iki. O zaman sekiz tane iki. Yani sekiz kere iki on altı. on altı çeyrek var. altı bütün on iki yarım eder. Bunu, bunu da şey yapalım, söyleyelim. Ee, bir bütün içinde kaç yarım vardı? iki. Yani altı tane iki demek bu. altı tane iki kaç eder? on iki. Yani altı bütün on iki yarım eder. Evet. Ee, bu videomuz burada bitiyor. Beni takip etmeyi, e, evet, beni takip et, etmeyi unutmayalım. Kanalıma abone olalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.